Ülker Stadında oynanan karşılaşmaya etkili başlayan Sarı Lacivertliler, 4. dakikada kazandığı bir yan topta öne geçti. Hücum yönünün sağından Mert Hakan Yandaş'ın kullandığı köşe vuruşunda Serdar Aziz'le golü bulan Fenerbahçe, ilk yarıyı da bu skorla tamamladı. İkinci yarıda da rakibine skor şansı vermeyen Fenerbahçe, 83. dakikada 17 yaşındaki oyuncusu Arda Güler'in penaltı golüyle sahadan 2-0 galip ayrıldı. Fenerbahçe, bu galibiyetle puanını 62'ye yükselterek, bitime 5 hafta kala lider Trabzonspor ile arasındaki puan farkını da 11'e düşürdü. Fenerbahçe'nin ikinci golünü kaydettiği penaltı vuruşu VAR kararı sonucu geldi. Sarı lacivertlilerin 80. dakikada soldan geliştirdiği atakta Rossi gol çizgisinde topa dokunamadı. Hakem Yasin Kol, VAR uyarısı sonucunda 82. dakikada penaltı noktasını gösterdi. 83. dakikada topun başına geçen Arda Güler, fileleri havalandırdı. Maçın 68. dakikasında Serdar Aziz'in yerine oyuna giren Arda, bu golle Aytemiz Alanyaspor ve Yukatel Kayserispor müsabakalarından sonra bu sezon ligdeki 3. golünü atmış oldu. Fenerbahçeli taraftarlar, Göztepe maçında teknik direktör İsmail Kartal'a yoğun bir destek gösterdi. Sarı lacivertli taraftarlar özellikle maçın son bölümünde tecrübeli teknik adam için, Fenerbahçe'nin çocuğu İsmail Kartal, tezahüratlarında bulundu. Fenerbahçe'nin Göztepe'yi 2-0 mağlup ettiği karşılaşmada penaltıdan takımının 2. NCİ golünü kaydeden Arda Güler, Kadıköy'de ilk kez gol sevinci yaşadı. Daha önce Aytemiz Alanyaspor ve Yukatel Kayserispor deplasmanlarında gol atmayı başaran 17 yaşındaki oyuncu, Göztepe karşısındaki golüyle Süper Lig'de 3. golünü kaydetmiş oldu. Arda Güler, oyuna girmeden önce Kadıköy'deki Fenerbahçe taraftarlarından büyük destek gördü. Oyuna girdikten sonra da genç oyuncuya destek vermeye devam eden sarı lacivertli taraftarlar, top Arda Güler'in ayağına geldikçe alkış tuttu. Karşılaşmanın 82. dakikasında penaltı kazanan Fenerbahçe'de ilk olarak topun başına Enner Valencia geldi. Kadıköy'de tüm tribünler, Arda Güler'in adını seslenerek penaltıyı genç oyuncunun kullanmasını istedi. Tezahüratlardan sonra topu Arda Güler'e bırakan Enner Valencia, taraftarından alkış alırken, genç oyuncu da topu ağlara göndermeyi başardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.